Bölümde son notları aktarmıştım size. Bu bölümde yine bir son notlara bakacağız. Arkasından da İstanbul Gedik Üniversitesi Mimarlık Bölümü öğretim üyelerinden değerli hocamızla e, sohbet edeceğiz. Özellikle işin planlama boyutunu e, konuşuyor olacağız. E, <clears throat> depremlerde can kaybı otuz beş bini aştı. Bir kez daha son rakamlara bakalım. Kahramanmaraş'ta yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki iki depremin üzerinden on gün geçti. Bugün on beş Şubat Çarşamba onuncu günündeyiz depremin. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Kahramanmaraş'ta Mer- Maraş merkezli depremde otuz beş bin dört yüz on sekiz kişinin hayatını kaybettiğini bildirdi. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bazı bölgelerde tamamlandı. Ee, enkaz e, çalışmaları var. Daha da yoğun olarak e, bakıyor olacağız. Bu arada bugün borsa e, açılıyor. E, Dolar T L sabah e, erken saatlerde on dokuz seviyesinin üzerini gördü. Tüm zamanların en yüksek seviyesini test etti. E, ve e, kur on dokuzun üzerini gördükten hemen sonra on sekiz seksen beş seviyelerine kadar geri çekildi. Risk primi Türkiye'nin e, altı, beş yüz altmış beş baz puan seviyesinde yer alıyor. Gösterge tahvil faizi de yüzde on birlerde. Borsa İstanbul'da işlemler bir dizi tedbirle yeniden başlıyor. Açılış öncesi e, boyutu milyarlarca lirayı bulabilecek bir dizi e, tedbir e, duyuruldu. Onlardan da bahsetmiştim size. İlk bölümde bir kez daha e, şöyle bir üzerinden geçeyim. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı portföyünde fonların borsa payının yüzde ondan yüzde otuza çıkarılması ve Türkiye Varlık Fonu'nun borsayı fon mekanizmasıyla desteklemesi öne çıkıyor. Ayrıca şirket hisse geri alımlarında yüzde sıfır stopaj. E, dün resmi gazetede yayınlanan e, Sermaye Piyasası Kurulu hisse geri alımı için genel kurul kararı şartını da e, kaldırdı. Resmi gazetede yayınlanan yüzde sıfır stopajın ardından bunlar önemli önlemler e, borsa açılışından sonra. E, gün içerisinde tabii detaylarına bakmak lazım. E, yine son dakika notlarında size e, yayın içerisinde e, aktarıyor olacağım. E, pek çok yeni e, düzenleme var dedik. E, E, Ticaret Bakanlığı konteyner ev ve prefabrik yapı ihracatını üç ay boyunca yasaklamış. E, aynı zamanda B D D K deprem bölgesinde krediler için yüksek risk ağırlığı Ocak iki bin yirmi dörde kadar uygulanmayacak dedi. Yine hisse geri alımları ile ilgili B D D K'dan e, karar var. E, hisse geri alımları Ocak iki bin yirmi dörde kadar çekirdek sermaye hesaplamasından düşürülmeyecek diye. E, son notlar böyle. Maalesef ki can kaybı otuz beş bini aşmış durumda.
E, hala çalışmalar e, devam ediyor. E, deprem felaketinin onuncu günündeyiz e, sevgili arkadaşlar. E, ve maalesef ki e, Türkiye bu çok büyük acıyı e, kolay kolay e, sindiremeyecekmiş gibi görünüyor. Şimdi bu e, depremin, e, bu büyük afetin e, arkasından biz e, şehirlerimizin ne kadar depreme hazırlıklı olduğundan, binalarımızın ne kadar depreme uygun olduğundan konuşmaya devam ediyoruz. doksan dokuz depreminin ardından yirmi yıldan fazla zaman geçti ve maalesef bu deprem bize gösterdi ki biz hala planlamalarımızı depreme uygun şekilde yapmamışız. Şimdi e, karşımızda İstanbul Gedik Üniversitesi Mimarlık Bölümünden e, Mehmet Zafer Akdemir hocamız var. Doçent Doktor Mehmet Zafer Akdemir'le e, planlamayı e, konuşuyor olacağız. Bugüne kadar yaptığımız hataları ve bundan sonrasında neleri nasıl yapmamız gerektiğini belki. Hocam günaydınlar, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Günaydın, ben teşekkür ederim davetiniz için.
Değerli hocam, büyük felaketin ardından e, sözün bittiği nokta E, konuşmak, e, bir şeyleri düzeltmek için bilgilerimizi paylaşmak gerektiğine inanıyoruz. E, bu noktada e, işin planlama boyutundan başlayarak nerelerde ne eksiklerimiz var, bundan sonrası için neyi nasıl yapmalıyız noktasında değerli bilgilerinizi bizimle paylaşırsanız çok seviniriz.
Evet, sanırım planlama bu işin anahtar sözcüğü, anahtar kavramı ve üst ölçekten baktığımız zaman ülke planlama bağlamında başlamamız lazım. Ülke planlama dediğimiz zaman da neredeyse bütün disiplin alanlarının birlikte çalıştığı, üret, kafa yorduğu, düşünsel anlamda emek harcadığı bir planlama boyutundan bahsediyoruz. Onun alt ölçeklerinde ise bölge planlama ve şehir planlaması geliyor. Bütün bunlara dönük çalışmaların ışığında yapılacak işte kentleşme hareketleri, kentlerin yol haritaları, her kentin de kendi anayasası olan nazım planlarıyla tanımlandığı zaman belki biz bu afetleri hiç gündem maddesi olarak önümüze gelmeyecekti bu afetler. Dolayısıyla planlama teşkilatı, biz biliyorsunuz biz, bizim ülkemizde de var olan bir devlet planlama teşkilatının varlığından haberdarız hepimiz. Yani şu anda olmayan ya da işte ne diyelim plan yapma yetkisi olan İller Bankası deneyimi çok önemli bir deneyimdi kentlerimiz açısından. İller Bankası'nda bürokratlar, teknokratlar çok yetkin kabiliyetlere sahip uzmanlar çalışıyordu ve onların hazırladığı planlar çerçevesinde imar planları, kentlere yönelik imar planları hazırlanıyordu. Dolayısıyla bu planlama disiplininin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar hayati olduğunu söylemek ve ona vurgu yapmak istiyorum. Bu bağlamda yapılan, yani deprem sonrası yapılan dönüşüm yasalarının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dönüşüm yasalarının da bir anlamda işte şehircilik ve planlama ilkelerine uygun olması lazım. Sosyal adalet ilkelerine uygun olması lazım. Demokratik hukuk devleti ilkelerine uygun olması lazım. Dolayısıyla bu bağlamda planlama disiplin alanını, planlama bilim alanını dışladığımız anda kentlerimizin yüz yüze kaldığı felaketleri görmüş oluyoruz.
Peki hocam, yani gerçekten planlamayı biz e, çok uzun yıllardır e, doğru yapmıyoruz. Bu ortada. Şimdi bu büyük depremin ardından Türkiye bir deprem ülkesi. E, bu gerçeği e, bir türlü içselleştiremedik bugüne kadar ama bundan sonra <laughs> içselleştirmemiz gerekiyor. Her seferinde bunu konuşuyoruz. İstanbul için e, durumu düşündüğümüzde, değerlendirdiğimizde örneğin korkunç bir yapılaşma görüyoruz. Yani hava fotoğrafları var, bu süreç içerisinde de bulundu. E, hiçbir planlama e, olmadığını çıplak gözle biz bu fotoğraflardan da görebiliyoruz. Bundan sonrası için e, ne yapmak lazım? Yani hal böyleyken do- doğru bir planlamadan, e, yeni bir e, işte şehir ya da bölge planlamasından söz edebilir miyiz? Nasıl söz edebiliriz? Bu konuda kimlere acaba ne boyutta sorumluluklar düşüyor?
Aslında iki bin onlarda sanırım İstanbul Metropolitan Planlama Bürosu kuruldu biliyorsunuz. Ve o büroda yine farklı üniversitelerden uzmanlar, çok sayıda uzman uzun sürelerde bir takım planlar ürettiler. Elbette o planlar hazırlanırken aslında fiili olarak da kent büyümeye devam ediyordu plansız şekilde. Bu anlamda o planlar belki revize edilebilir ama tabii çok geç bu söylediğimiz mesele. Bu bir takım eşiklerin aşıldığını ben kendi adıma düşünüyorum. Hem ekolojik eşiklerin hem kentleşme eşiklerinin bu anlamda aşıldığını düşünüyorum. Burada yapılacak bir takım şeyler önemli olanlar. Yani var olan değerler açısından mesela altı bin üç yüz altı sayılı afet yasasının kesinlikle değişmesi gerekiyor. Çünkü afet yasası bu anlamda riskli bölgeleri tanımlayan bir yasa değil, tam tersine risk içermeyen alanları yapılaşmaya açan bir yasa, içerik anlamında. Bunun gözden geçirilmesi lazım ve yeniden ele alınması lazım. Onun haricinde zemin raporları ile ilgili mesela çok güncel bir şey. Hemen dün basında yer alan bir haberden söz etmek istiyorum. İTÜ Yer Bilimleri hocalarından Profesör Doktor Cenk Yaltırık'la yapılan bir söyleşi vardı T yirmi dörtte. Ona dikkat çekmek istiyorum.
Hı hı.
Cenk Hoca'nın ifadesine göre Türkiye'nin deprem haritalarının gerçeği yansıtmadığı ifadesi ve ciddi bir ifade bu. Ciddi bir iddia daha doğrusu. Bir, bu iddianın çok acil bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Bu anlamda yapılan, özellikle İstanbul'a göre dönük olarak yapılan deprem risklerinin, deprem bölgelerinin yeniden gözden geçirilmesi ve çok acil bir şekilde masaya yatırılması lazım bu konunun. Yani benim birinci öncelik olarak bunu görüyorum.
Ee, çok haklısınız hocam. Epeyce de ses getirdi o haber. Ben de takip ettim. Ee, zaten işin e, aslında e, sıkıntı var gibi görünüyor bu noktada baktığımızda. E, devam edecek olursak e, biliyorsunuz e, ülkemizde böyle bir kentsel dönüşüm e, faaliyeti e, yürütüldü. Kentsel dönüşüm de şehir planlamanın e, önemli e, konularından bir tanesi ama özellikle İstanbul'da gördük ki e, kentsel dönüşüm noktasında e, yeterli bir planlama yine orada da yapılamadı. Şimdi bundan sonra da devam edecek bu çalışmalar hiç şüphesiz. Şimdi herkes telaşla e, kendi oturdukları binaların, evlerin e, depreme ne kadar dayanıklı olup olmadığını anlamaya, ölçtürmeye çalışıyor. E, duyduğum kadarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu noktada ücretsiz bir hizmet de veriyormuş. Bu denetimi isteyen e, e, kişilere, vatandaşlara e, bu hizmeti veriyormuş ama bundan sonra bir kentsel dönüşüm e, çalışması gerçekleşecekse eğer bunun planlamaya uygun şekilde yapımı nasıl olmalı? E, hangi bilimsel e, gerçeklerle hareket edilmeli? Bunları da konuşalım.
Bence yine burada çok örgütlü, çok disiplinli bir ortak çalışmaya ihtiyacımız var. Üniversitelerle, belediyelerle, yerel yönetimlerle, kamu idaresiyle, kamu idaresinin ilgili birimleriyle ortak bir çalışmayı zorunlu kılıyor. Dolayısıyla bu anlamda kentsel dönüşüm meselesi yani salt fiziksel anlamda bir yapının dönüştürülme meselesi değil. Dolayısıyla sosyal, fiziksel boyutları olan, sosyal, kültürel boyutları olan bir olgu. Bizde bin dokuz yüz doksanlarda başladı bu dönüşüm kavramı ama yalnızca şeye indirgendi. Yani yeni bir, ne diyelim, kentsel dönüşüm kent mekanında arzulanan operasyonların bir aracı olarak değerlendirildi. Yani kaçırılan ciddi bir fırsat olarak değerlendiriyorum ben bunu. Ama bugün için, bugünden itibaren yine çok dediğim gibi çok disiplinli bir şekilde kurumlar arası işbirlikleriyle yeni bir şeyler yapıla-, yapılabileceğini de kendi adıma düşünüyorum doğrusu.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam, görüşlerinizi paylaştığınız için. Bilimin yolundan gitmeliyiz, çok disiplinli hareket etmeliyiz. Tüm aktörlerin planda yer aldığı büyük ölçekli bir ve incelikli bir planlamayla bundan sonrasını tayin etmeliyiz gibi görünüyor. Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, Radyo Gedik'te yayınımız devam ediyor. Deprem özel yayınlarımızla hafta başından itibaren sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. İstanbul Gedik Üniversitesi'nin değerli öğretim üyeleri e, bilgilerini bizimle paylaşıyorlar. Doçent Doktor Mehmet Zafer Akdemir ile konuştuk. E, İstanbul Gedik Üniversitesi Mimarlık Bölümü öğretim üyesi. E, kentsel dönüşümün kaçırılmış bir fırsat e, olduğunu şahsen düşünüyorum diyor.
Bundan sonrası için son derece örgütlü, multidisipliner bir şekilde hem kamu kurumlarının hem akademisyenlerin, e, bilimsel araştırmalar yapan kişilerin, kurumların hepsinin bir arada olduğu planlamayla bundan sonrasını düşünmemiz lazım diyor. Kentsel planlama dediğimiz noktada İstanbul için örneğin belli bir eşiğin aşıldığından maalesef bahsediliyor. Bundan sonrası için sürecin e, daha zorlu olacağını e, anlatıyor bu durum. E, ne yazık ki e, planlamayı epey bir zamandır e, gündemin geri sıralarına atmış durumdayız. E, oysa ki e, bütün bunları yapmış olsaydık e, belki de e, depremi bu kadar e, büyük bir facia olarak yaşamayacaktık. Bu notu da buradan bugün paylaşmış e, olalım.
Evet, yine bakalım son dakika notlarına birlikte. Depremde can kaybı son rakamlarla otuz beş bini aşmış durumda biliyorsunuz. Bugün borsa açılıyor. E, borsadaki işlemler yakından takip edilecek, bir dizi önlemler alındı. E, ancak e, nasıl, ne şekilde kayıpların yönetilebileceği tabii ki tartışma konusu. E, ve yine gün içerisinde bölgelerde devam eden arama kurtarma çalışmalarında e, biz e, e, mucize aramaya e, devam ediyor olacağız. E, çok sayıda e, e, yanlış uygulamadan da bahsediliyor. İşte bir tanesi deprem sonrası Mersin'deki bu fahiş kira e, artışları. Kahramanmaraşlı merkezi depremin ardından Mersin'e yoğun göçü fırsat bilen bazı ev sahiplerinin kiraları arttırdığı konuşuyor. Öyle yüzde on, yirmi, otuz değil, yüzde yetmişe kadar artan kiralar var. E, bu yönde çok şikayet aldıklarını Emlakçılar Odası Başkanı Mehmet Sinan Canpolat Habertürk gazetesine açıklamış. E, ev sahiplerine depremde ölmeyen insanları burada ağır kiralar altında mı öldürmek istiyorsunuz? Biraz vicdanlı olun diye seslendiğini okuyorum. Gerçekten son derece üzüntü verici. E, dün kabine toplantısı yapıldı. Arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı. Hem bölgeyle ilgili son rakamları paylaştı hem de alınan veya alınacak olan tedbirleri özellikle önümüzdeki günlerde Mart ayına işaret edildi. Hızlı bir şekilde yeniden konutların yapımına başlanacağını, önümüzdeki bir yıl içerisinde de şehirleri yeniden ayağa kaldıracaklarını söyledi. Yapılan yardımlardan bahsetti. Bugün e, televizyon kanalları ortak yayında akşam sekizde başlayacak e, ortak yayında e, bir yardım e, kampanyası yapacaklar. E, buraya e, iş dünyasından, e, e, ünlülerden e, kişiler e, bağlantılarla e, bu yardımı destekleyecekler. E, çok sayıda e, sunucu görev yapacak. Onların da hepsinin detayları var manşetlerde. Ortak yayın saat sekizde başlıyor. Dünyadan Türkiye'ye çok sayıda yardım geldi. Dün kabine toplantısı sonrasında devlet yardımlarından Cumhurbaşkanı Erdoğan da bahsetti ama bazı e, önemli şahsiyetlerin, e, dünyaca ünlü e, sanatçıların yardımları da konuşuluyor. Bunlardan en çok Madonna'nın söyledikleri, e, dün on dört Şubat'ta herkes aşktan, sevgiden söz ediyor. Aşkınızı, sevginizi e, Türkiye'ye yardım yaparak gösterin minvalinde bir açıklaması var. Madonna da bugün bu açıklamasıyla manşetlerdeki yerini almış durumda. İş dünyası seferber oldu demiştik. E, pek çok e, e, kurum ve kuruluş, organize sanayi bölgeleri, sanayiciler hepsi yardım e, peşinde diyelim. Çok sayıda yardımlar yapılıyor. E, ve bu yardımların e, bölgeye ulaştırılması için de çok ciddi bir şekilde e, seferberlik var. Geçtiğimiz haftadan itibaren herkes elinden geldiğince bu yardımlara destek olmaya çalıştı. Organize sanayi bölgelerinin e, e, bir araya gelip e, bölgede sadece işte konteyner e, oraya gönderilmesi, barınak sağlanması, e, yardım sağlanması maddi e, yardımlarda dahil değil ama aynı zamanda orada işlerini sürdüremeyecek duruma gelen sanayicilerin işlerini de üstlendiklerini görüyoruz. Tekstil sektörünün yoğun olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Bu bölgede e, önümüzdeki altı ayda e, pek çok e, sanayicinin iş yapamayacağı konuşuluyor. Bu noktada onların işlerini, kendi işlerini bir kenara bırakıp devralan üreticiler olduğunu görüyoruz. Bunlar gerçekten memleketimiz adına güzel e, gelişmeler ama tabii bunun yanında biraz önce size işte Mersin'deki konut fiyatları ile ilgili bahsettiğim gibi kötü örneklerde e, olduğunu görüyoruz. Bütün bunları yaşıyoruz, yaşayacağız. E, gerçekten çok üzüntü verici. Ceza hukukçusu Profesör Doktor Ersan, Ersan Şen'in açıklamaları var. Deprem felaketinde hasar gören binaların müteahhitleri yanı sıra sattıkları evler yüzünden inşaat şirketlerinin olası kastla insan öldürme suçlarının gündeme gelebileceğini söylemiş. E, Ceza hukukçusu Profesör Doktor Ersan Şen pek çok kanalda yayınlara katılıyor. Burada açıklamalar yapıyor. Epeyce bir medyada açıklamaları var. Bu da onlardan e, bir tanesi. E, afet bölgesindeki kamu çalışanları idari izinli sayılacakmış. Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı genelgesine göre Kahramanmaraş merkezli depremler sebebiyle olağanüstü hal ilan edilen şehirlerdeki kamu kurum ve kuruluşlarında çalışanlardan idari izinli sayılanlar görevlerini fiilen yerine getirmiş kabul edilecek. Mali, sosyal hak ve yardımları ile diğer özlük hakları saklı tutulacak deniyor.
Deprem bölgesine yardıma koşanlar içerisinde e, işimden e, izin alamadım, o yüzden istifa edip geldim diyenler de vardı. Bu noktada da çok yoğun e, tartışmalar var. Özellikle madencilerimizin hakkı ödenmez. Herkes e, oralardan, bulundukları, çalıştıkları yerlerden işlerini bırakıp buraya geldi, bu bölgeye geldi ve çok önemli işlere imza attılar. Şimdi onlar dönüş yolundalar pek çokları. Bu arada havaalanında müthiş sıkıntılar yaşadıklarını hala duyuyoruz, işitiyoruz. E, maalesef önemli bir e, organizasyon eksikliği hala e, söz konusu. Her ne kadar ilk günlerde ol, olduğu kadar e, kötü bir tablo olmasa da organizasyonda epeyce bir e, başarılı olamadığımızı da e, görmekteyiz. Evet, gözler yeni düzenlemeler sonrası bugün açılacak borsada demiş Ekonomim gazetesi. Hisse geri alım programı için bürokratik zorlukların kaldırılmasının ardından halka açık şirketler hızlıca hisse geri alım programları aldı ya da var olan programlarını revize etti diyorlar. Borsa İstanbul pay ve vadeli işlem piyasaları bir dizi tedbirle bugün yeniden açılıyor. E, borsadaki detaylara da bakıyor olacağız. Yarın son notlarla e, birlikte olacağız. E, mücbir sebep halinden altı yüz otuz sekiz bin mükellefimizin yararlanacağını dün Sayın Cumhurbaşkanı yine kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamalarda belirtmiş idi. Ee, diğer yandan e, Fed'le ilgili bazı açıklamalar var. Onları da ifade edeyim. Bugün borsa açılışından önce önemli. Dolar T L'de de bir e, yukarı yönlü, sert yukarı yönlü bir hareket olmuştu. on dokuz seviyesinin üzerine çıkmıştı. Şimdi ondan geri çekildi ama e, buradaki hareket de biraz uluslararası gelişmelerle alakalı. Ee, yüksek enflasyonu kontrol altına alma çalışmaları henüz bitmedi diye konuşmuş Fed başkanlarından Williams ee, ve e, bu da e, yine e, Fed'den gelen, A B D tarafından gelen açıklamaların e, bizdeki yansımaları olacağı e, nedeniyle sizlere aktarmaya çalıştığım bir not. S P K deprem bölgesinde bulunan müşterilerin e, depremlerin yaşandığı tarih olan altı Şubat'tan itibaren oluşan temerrüt durumlarında otuz Haziran'a kadar işlem tesis edilmemesine karar verdi. E, bu da e, önemli e, bir başka e, not, e, size onu da aktarmış olayım. Evet, başka neler var? Para ve maliye politikası adımları ile gönderilen yardımlara e, atıfta bulunuyor. Goldman Sachs raporunda riskler finansmanla ilgili diyor. Dün bunu aktarmıştım size. E, depremin e, gayri safi yurt içi üzerindeki etkisi yüzde birin altında kalabilir diye bir yorumu gelmiş idi. E, ama tabii o yorum ne kadar gerçekçi olacak? E, ona da bakıyor olacağız. İstanbul'da yedi buçuk senaryosu konuşuluyor. Maalesef ki iki yüz elli bin binada hasar riski var deniyor. Türkiye'yi sarsan deprem felaketi sonrasında gözler deprem riski altındaki İstanbul'a döndü. Ee, biz de biraz önce İstanbul Gedik Üniversitesi Mimarlık Bölümü öğretim üyesiyle bunu konuşuyorduk. Planlamanın ne kadar elzem olduğunu, burada eşiklerin aşıldığını söylüyordu. bir milyon yüz altmış altı bin bina e, var İstanbul'da resmi kayıtlara göre. Binaların iki yüz elli beş bini bin dokuz yüz seksen öncesinde, beş yüz otuz üç bini bin dokuz yüz doksanla iki bin yılları arasında, üç yüz yetmiş altı bini de iki bin iki bin on dokuz yılları arasında inşa edilmiş. Ee, ve e, İ B B'nin yaptığı son analize göre yedi buçuk büyüklüğündeki bir depremde İstanbul'da doksan bir bin seksen bir bina ağır veya çok ağır hasar, yüz altmış yedi bin yüz on altı bin bina orta hasar alacak. Yani yaklaşık iki yüz elli bin bina hasar görecek deniyor. Çalışmalarda kırk milyar dolarlık ekonomik kayıp oluşacağı, Avrupa yakasının güney bölümünün en büyük hasarı alacağı tahmin ediliyor. Tabii ki yine biraz önceki e, söyleşimizde konuştuk. E, şöyle iddialar da var. Deprem haritalarının gerçeği yansıtmadığı minvalinde. E, bu e, yapılan hesaplar e, bu teyide muhtaç haritalar üzerinden muhtemelen yapıldı. Dolayısıyla ilk olarak, öncelikli olarak bu deprem haritalarının güncellenmesi gerekiyor. Sonradan bu hesapların belki de yapılması gerekiyor. Bunu da ifade etmek lazım. İstanbul'da binaların yüzde yetmişi yani sekiz yüz on yedi bin bina iki bin yılı öncesi yapıldığı için depreme karşı zayıf kabul ediliyor. Bu binaların yeniden yapılanması, yapılması ya da güçlendirilmesi gerekiyor. iki bin on iki iki bin yirmi iki arasında on yılda İstanbul'da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yetmiş dokuz bin sekiz yüz doksan bir bina riskli ilan edilmiş. yetmiş iki bin dört yüz doksan riskli bina yıkılmış. Bu üç yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yirmi bağımsız bölüme denk geliyor. Rakamlar on yılda e, riskli binaların yüzde onunun dönüştüğünü sadece gösteriyor. Analize göre bu hızla İstanbul'un dönüşümü için tam yüz yıla ihtiyaç var sevgili arkadaşlar. Tam yüz yıl. Evet, e, bugünkü yayınlarımızı da burada tamamlayalım. Yarın sabah yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağız. Yeni bağlantılarımız olacak. Şimdi hemen bu yayının ardından e, Radyo Gedik programcılarından sevgili Füsun Saka'nın yaptığı bir söyleşiye pas atacağız. Ee, yine İstanbul Gedik Üniversitesi öğretim üyelerinden Psikoloji Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Barkan Eskili ile bir röportaj yaptı sevgili Füsun. Onu dinleyeceğiz. Bu depremin psikolojik şiddeti de çok yüksek. Ee, yayınlar içerisinde her noktasına değinmeye çalışıyoruz. Ee, dün gerçekleştirdi sevgili Füsun Saka bu söyleşiyi değerli hocamızla. İstanbul Gedik Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Barkan Eskili ile Füsun Saka'nın yaptığı söyleşiyi dinleyeceksiniz şimdi bu yayının hemen arkasından. Görüşmek üzere.